Güzel bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün mantı makarna yapacağız. Mantı açamayanlar için çok pratik olacak. Ve göstereceğim yöntemle de bir paketi çok kısa sürede tek başınıza doldurabileceksiniz. Kesinlikle de içi dökülmeden pişecek. Dilediğiniz mantı tarzında da pişirebilirsiniz. Bu videomuz bilenlere hatırlatma, bilmeyenlere de küçük bir öneri olsun. Buyurun yapımına geçelim. Ama öncesinde destek için kanalıma abone olup beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. İç harcı için üç yüz gram köftelik kıymayı kabıma aldım. üç orta boy soğanı kıymanın üzerine rendeliyorum. Soğanın suyu kıymamı yumuşatacak arkadaşlar. Daha cıvık bir harç olacak. İsteğe bağlı olarak bir tutam ince ince kıyılmış maydanoz. Son olarak da tuz ve karabiber ekliyorum. Bütün malzemeler birbiriyle iyice karışana kadar yoğuruyorum. Harcımın kıvamı bu arkadaşlar. Cıvık bir harç. Bu kıvamı, bu cıvıklığı soğan ile tutturamazsanız iki üç yemek kaşığı su ilavesi yapabilirsiniz. Şimdi gelelim en eğlenceli kısmına. Tek kullanımlık sıkma poşetinin içine dolduruyorum. Buzdolabı poşetiyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama poşetinizin kalın olması gerekli. İnceyle denedim, oldu ama bu kadar kolay olmadı. Bu şekilde inanın çok kolay ve rahatlıkla içine ağzına kadar doldurabiliyorsunuz. Tek başınıza pratik bir şekilde doldurabilirsiniz. İçi böyle dolu dolu, pişince çıkmıyor. İster yoğurtlu yapın, ister salçalı yapın, isterseniz fırında, e, tepsi mantısı gibi yapın. Her hali güzel oluyor. Ben bugün tencerede salçalı sosta pişireceğim. Tereyağımı, sarımsağımı ve salçamı kavuruyorum. Sevdiğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. bir litre kadar sıcak suyumu ekliyorum. Kaynadıktan sonra mantılarımı içine döküyorum. Özellikle pişirme aşamasını da çektim ki içinden çıkmadığını sizlere göstermek istiyorum. Pişirme esnasında karıştırırken de, e, çok hırpalamadan karıştırmaya da dikkat edin arkadaşlar. Hatta ters olanları da şöyle bir çevireyim. İçinde var mı yok mu siz de görün. Hamurla uğraşmak istemeyenler ya da hamur açamayanlar için çok pratik bir yöntem. Dediğim gibi bilmeyenlere ufak bir öneri olur inşallah. Bana destek için kanalıma ücretsiz abone olup beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.